Açmıyor mu?
Dur çalıyor.
Efendim C C.
Asıl sana efendim Sanem. Neredesin sen? Saat on yirmi iki. Bir saat yirmi iki dakika önce senin burada olman gerekiyordu. Deren Hanım geldi, Can Bey geldi. Hepsi burada. Neredesin sen?
Ben e, istifa ettim.
Ne demek istifa ettim? Nasıl gelmiyorsun? Kime ettin? Ne zaman ettin ya?
Kendi kendime.
İstifa mı etmiş ya neden?
Ee, öyle kendi kendine istifa edilmez. Gelirsin şirkete istifanı verirsin. Öyle olur o. Zaten sen bu kadar geç geldiğin için Deren Hanım seni garanti kovacak.
Hayır ya gelmeyeceğim.
Ne diyorsun sen Sanem? Allah Allah, Can Bey gelecek birazdan seni soracak. Ne diyeceğim ben?
C C C C C.
C C Sanem nerede?
C C sakın telefonu verme.
Ee, telefonda, e, evde, evdeymiş. İstifa etmiş de gelmiyor.
Alo Sanem.
Efendim C C.
Dur be, dur, dur. Kapatma, kapatma. Ne yapıyorsun?
Ee, ben, ben işe gelmiyorum. İşi bıraktım.
İşi bıraktın. Allah Allah, neden?
Ee, yani sıkıldım. Artık çalışmak istemiyorum. Bir de nişanlım da zaten istemiyor çalışmamı. Ee, şey diyor, çok yoruluyorsun diyor, vakit geçiremiyoruz falan diyor. O yüzden.
Nişanlın mı istemiyor? Sanem, son kez soruyorum. Gerçekten gelmiyor musun?
Hayır gelmiyorum. Can Bey, e, ben bu zamana kadar bana öğrettiğiniz her şey için size çok teşekkür etmek istiyorum. E, gerçekten bana çok... Alo? Kapattı.
Ee, şeymiş, nişanlısı istemiyormuş. Nişanlısı var ya. Ya nişanlısı demiş ki yapma, çalışma demiş. O demiş.
Nişanlısı.
Ha nişanlısı demiş, evet.
Neden istememiş?
Nişanlısı. Nişanlısı olduğu için istememiştir. Ne bileyim ben niye istemedi. Niye öyle sorgulayan gözlerle bakıyorsun ya? Nişanlısı var. Nişanlısını gördük ya hepimiz. Hepimiz görmedik mi?
Tamam.
Orada gördük, oyunlara katıldı ya biz de.
Tamam be bağırma.
Nişanlısını. Ha, var diye yani. Olduğu için söyledim. Olmasa söylemem.
Hadi C C söyler misin artık?
Ne söyle? Ha? Neyi söylemeliyim? Ne? Nereden bilebilirim ki ben? Ha? Ne söyleyeceğim? Ben bir şey bilmiyorum ki. Ne söyleyeyim? Ha? Ya nereden bileyim ben ya? Ha? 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 Söylemiştir. Ha? Gördük sonuçta. Hep. Ha? Ha? Söyleme. Söyle. Ha? Ha? Tamam, tamam arkadaşlar. Aslında Sanem'in nişanlısı.
Evet.
Ee, istememiş olabilir işte çalışmasını. Evet. Değil mi? Gördük sonuçta nişanlısı var.
C C. Ne oluyor burada?
Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Abim burada mı?
Ee, Can Bey Deren Hanım'la ve ekiple toplantıya gitti.
Anladım. Güliz, Sanem'i görürsen odama yolla.
E, e, Emre Bey, Sanem yok. Sanem istifa etti.
Niye?
Yani biz de pek anlamadık ama sanırım nişanlısı istememiş o yüzden.
Anladım. Anladım.
Öyle değil mi?
Hı?
Nişanlısı istemedi.
Hı?
Sanem neredesin?
Arkadaşlar tamam. Soru sormayın. Soru sormayın. Soru sor bilmiyorum. Bilmiyorum nereden bileyim ben fikir yürüttüm. Arkadaşlar bilmiyorum. Ha!
Sakin. C C.
Sanem neredesin sen ya? Yani dokuz elli altı oldu hala yoksun. elli altı dakika geç kaldın. Şuna bak ya, duruma bak. Resmen dakikaları sayıyorum. Sayaç oldum burada. Düştüğün duruma bak ya.
Bir daha arayacağım.
Bak elli yedi oldu şu anda. Bir getir götür elemanı bu kadar geç kalamaz. En önce sen geleceksin ki e, milletin getirini götürünü yapacaksın yani. Böyle bir şey olmaz. Kabul edilemez.
C C, neredeymiş öbürü?
E, bilmiyorum. E, telefonu açmadı. Ben de sesli mesaj bırak.
Ay sesli mesaj mı o? Ben konuşuyorsun sanıyorum.
Ne yapayım Deren Hanım? Telefonunu açmadı. Sesli mesaj bıraktım. Siz de benim hep üstüme geliyorsunuz. Her şeyde C C C C C C. Biraz da Güliz'e bağırın.
C C!
Güliz!
Deren Hanım.
Saçmalamayın! Can da telefonunu açmıyor. Birlikte olma ihtimalleri var mı acaba?
Yok sanmıyorum yani birlikte olmalarını. Siz onları kafaya...
Tamam. üç yüz sayfalık dosya var masada. Özetinin şimdiye kadar çıkması gerekiyordu. Sunuma yetişecek. O Sanem evinde mi artık neredeyse onu bul, getir buraya C C.
Tabii tamam Deren Hanım.
Hadi hadi hadi. Koş!
Koşuyorum ne yapayım buralara düşeyim karışayım mı?
Günaydın C C.
Günaydın Emre Bey.
Çok özür dilerim Emre. Lütfen aç telefonlarımı. Sensiz bir anlamı yok bu evinde işinde. Bir kere konuşsak, bir şans daha versen.
Emre, Can nerede biliyor musun? Telefonlarını açmıyor.
Dün akşam eve de gelmedi. Herhalde gelir birazdan.
Ama ekip bir saattir aşağıda onu bekliyor. Hiç böyle yapmazdı. Toplantıyı da o istedi.
Anladım. E ben arayayım o zaman.
Konuş.
Abicim iyi misin? Dün akşam da eve gelmedin. Şimdi evde misin sen?
Değilim.
Ya ee, ofisten seni arıyorlar, toplantıya bekliyorlarmış.
Gelmiyorum.
Ne demek gelmiyorum, neredesin?
Gelmiyorum Emre, işe gelmiyorum. Beklemesinler.
Abicim birazcık burada işler karıştı. Galine'nin işleri seni bekliyormuş.
Eve göndersin dosyaları Deren. Evden çalışacağım bugün. Halletmem gereken bir iş var.
Abicim ben...
Ne oldu?
Kapattı. Her zaman gideceksin işte. Deren dosyaları eve yollasın diyor. Orada bakacakmış.
Ya tamam göndereyim de. Ama böyle olmaz ki, insanlar aşağıda bekliyor. Ben ne yapacağım? Emre, sen katılsana toplantıya.
Ben kreatiften ne anlarım ya?
Can'ın yerine ben girdim dersin. Sen de patronsun. Hatta sen patronsun.
Tamam peki. Hadi geçelim.
Gidiyoruz.
Gidelim.
Ya bırak abi, olmuyorsa yeter ya. Bırak ya.
Bayılacağım.
Yeter ya.
Ben de. Emre'cim ne düşünüyorsun?
Derencim bir saniye dur. Bir saniye çalışıyorum.
Affedersin, ben senin çalışmanı bölmek istemem. C C'den de haber yok. Bulamadı herhalde Sanem'in evini. Ne yapalım o zaman? Benim masanın üstünden Sanem'in çalışacağı dosyaları buraya getirtelim. Ben başka birine vermeye çalışayım işi.
Deren Hanım, siz masasının üzerindeki Galina'ya ait ne var ne yoksa Can Bey'e gönderin demişsiniz. E, ben de bütün dosyaları gönderttim.
Tebrik ederim. Bravo size. Söylenebilecek hiçbir şey yok artık. Teşekkür ederim.
Aa, açıyorum ben artık ya. Alo, efendim Deren Hanım. Sanem'i buldum evet. Veriyorum tabii.
Yok ben... Ben tamam.
Sanem neredesin sen? Hemen buraya geliyorsun. Bütün yaptıklarının bedelini tek tek ödeteceğim sana ama dua et, çok acil işim var seninle.
<clears throat> Gelmek zorunda değilim Deren Hanım. Ben istifa ettim.
İstifa edersen et. Çok da umurumdaydı. Buraya gel, işini bitir, dosyaları teslim et. Ondan sonra mümkünse bir daha hiç gelme.
Sanem şu işi yap bak. Ne olur yap, ne olur. Kendini düşünmüyorsan beni, beni düşünmüyorsan ajansı, ajansı düşünmüyorsan Can Bey, Can Bey'i düşünmüyorsan Aziz Bey falan düşün. Ne bileyim bir şeyler düşün yani.
Ben ne düşüneceğimi iyi biliyorum.
Evet Sanem, geliyor musun?
Ee, lütfen gelir misin derseniz gelirim Deren Hanım.
Ne?
Ya Sanem sen...
Ben sonuçta istifa ettim. Oraya gelmek zorunda değilim. Lütfen gelir misin derseniz eğer gelirim.
Bir saniye hatta kal Sanem. Sanem hatta kal.
Sanemciğim, lütfen gelir misin?
Gelirim tabii Deren Hanım. Sizi mi kıracağım? Niye gelmeyeyim? Ha bu arada ofiste çalışmam, evde çalışırım.
Aman, nerede çalışacaksan çalış. Zaten Can'ın evine gideceksin. Biz senin dosyaları oraya göndermişiz.
Ne? Deren...
Bütün bunları, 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 bunları.
Resmen bitmiyor. Toplantı bitecek mi?
Bitmiyor. Ya arkadaşlar, kusura bakmayın benim pek anladığım işler değil bunlar yani. Neye karar versem...
Olsun. Emreciğim yine de bir fikrin vardır. Sence hangi yolu takip edelim?
Ha var, var, var tabii. Şimdi nerede benim organik şartlarım diyen, sorgulayan bir tavuk var karşımızda. Ee, bunun altına böyle bir müzik yapalım tamam mı? Acı olsun. Not et bunları. Annenin ifadesini görüyoruz. Acı var. Annesinden ayrılan küçük küçük yumurtacıkları görüyoruz. Orada da acı var. Yani bütün bunların hepsine acı müzik. Yaz oraya. Yaz.
Hiç sözünü bölmek istemiyorum ama bizim zaten bir şarkımız var ya Emre. Hani müşteri de bayılıyor. Biz bir senedir aynı temayı kullanıyoruz Emre. Bir de tavuk ve yumurta satıyoruz ya biz. Ürünle o kadar duygusal bağ kurmasak mı acaba?
Anladım. Anladım. Tamam peki. Ya dediğim gibi ben pek anladığım işler değil. Deren sen karar ver. Toplantı bitmiştir arkadaşlar. Ben de şunları toparlayayım bakacağım. Sonra nihai kararı veririm. Ben şunları da alayım. Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Biri bana bir espresso yapabilir mi acaba? Mümkünse double olsun. Zift gibi olsun. Ah Can. Ah Can beni düşürdüğün hale bak Can.
C C.
Efendim?
C C. Neredeydin sen? Can Bey nerede? Sanem nerede?
Sakin, her şey yolunda. Tüm bilgi bende.
Ne bilgisi? Ne oluyor ya? Sen nasıl bu kadar sakinsin?
Ya e, insan her şeyi çözünce, tamam mı? Bazı şeyleri bilince böyle bir olgunluk geliyor Güliz. Umarım sen de bir gün bu duyguyu yaşarsın. Sanem'i ikna ettim. Can Bey artık evden çalışacak. Benden okey aldı. Bir ajansın C C varsa sorunu yok demektir. Hadi bana yorgunluk kahvesi.
C C, geldiğini neden haber vermiyorsun?
Deren Hanım sakin olun. Şimdi geldim zaten, her şey yolunda.
C C sen olan bitenin farkında mısın? Metin yazarları, grafikerler hepsi darmadağın oldu. Emre işleri iyice karıştırdı. Can ortada yok. Kaos var C C, kaos. Sen çok seversin.
Deren Hanım ben ne yapabilirim?
Kahve yap bana. Kahve.
Deren Hanım, daha öğle saati. Ya bugün beşinci kahveniz. İsterseniz daha fazla içmeyin.
Kahve!
Ne oluyor bu kadına ya? Göz bebekleri falan büyümüş sanki.
Kafeinden zıp zıp zıplıyor burada pimpon topu gibi, daha kahve diye bağırıyor.
C C, ne yapıyorsun?
Hı. Ee, yaşam koçumun internet sayfasını inceliyorum şu anda. ayhanca nokta com. Sana da tavsiye ederim. Aha, yeni güncellemeler gelmiş. Fotoğraf koymuş.
Sen ve yaşam koçu. Hmm, ilginç. Hayırdır sen kimseden tavsiye almazsın. Kim bu yaşam koçu? Adı ne?
Ayhan Işık.
Ha?
Ayhan Işık. Ee, geçen gelmişti ya Ayhan Işık. O kız.
Ha.
Çok tatlı. Baksana. Sitesi de bu. Görüyor musun?
Ay.
Ya ne kadar şirin. Burada kanatları var.
Ha, öyle. Çok güzel.
Neyse sen bana bir kahve koy. Ben de yaşam koçuma bir mesaj atayım.
Ay tamam.
Heh.
Bir bu var, bu da var. Evet. Bu da var. Olmuş mu bunlar?
Olmuş. Çoğaltın onu. Toplantı odası hazırlanacak tane. Hala burada duruyorsun. Bu görseller neden gitmedi? Bak söylüyorum rezil olacağız diyorum. Ay bu nasıl ofis ayrıca yangın yeri gibi? Ah Can, ah Can tam işe gelmeyecek günü buldun.
Ee, e, Deren Hanım, tavukçularla konuştum. Yarım saate buradalarmış. Ee, Can Bey gelene kadar oyalayayım mı?
Can Bey'in gelmeyeceğini söyledim ya sana C C. Sonsuza kadar mı oyalayacaksın?
Tamam Deren Hanım, ne yapayım ben? Ee, siz söyleyin ben yapayım.
Herkes toplantı odasına topla. Bir de benim telefonumu getir. Bir de bana kahve.
Deren Hanım, yeter artık. Artık kahve içmekten ankesör geçireceksiniz. Ankesör ne? Anke-ektik, te, anke-eptik, ankeser, anke, anksiyete, anksiyete geçireceksiniz. Ben telefonunuzu getireyim. Anksiyete geçiriyor. Başladı geçiriyor.
Can tavukçular geliyor. Daha tasarımları seçmedik. Kampanyayı nasıl sunacağımıza karar vermedik. Yoldalar, birazdan gelirler.
Tamam Deren, bir sakin ol tamam. Gönder bakayım hemen tamam.
Gönderdim. Görmedin mi? Sen maillerini çek etmiyor musun? Ya bir insan maillerini çek etmeden nasıl yaşayabilir?
Deren sesin bir tuhaf bir acayip geliyor. Tamam kapat, bakacağım hemen arayacağım seni.
Kapattı. Yüzüme mi kapattı? Yüzüme kapattı.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Hoş geldiniz Berk Bey, hoş geldiniz Oğuz Bey.
Berk Bey, hoş geldiniz.
Emre Bey, hoş bulduk.
Oğuz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sağ olsun. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Can Bey yok mu?
Ee, abimin ufak bir işi çıktı. Onun yerine ben eşlik edeceğim sizinle toplantıya.
Pekala.
Biz hazırız. Buyurun.
Tabii, buyurun.
Seninle de ne kadar hazırsak artık. Benim babamın şirketi çünkü. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Artık yarınki toplantıda görüşmek üzere. Bence bugün çok verimli bir toplantı oldu hepimiz adına. Yarın tekrar o maddelerin üzerinden geçeriz. Hoşça kalın. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Yarınki toplantı umarım olumlu geçer. Çünkü bizim biraz kafamız karıştı. Sizin de kafanızı karışık gördüm bu kampanya hakkında.
Aa, hiç olur mu, kampanyamız hazır? Sadece biraz detaylı bir proje olduğu için hazırlık aşaması biraz zaman aldı bu sefer.
Oldu. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ben batırdım ya. Ya ne zor işmiş kreatif taraf. Benim hiç anlamadığım işler. Benim bir sürü işim de aksadı orada.
Hayır ben üstesinden gelirdim de yani bu firma geleneksel aile şirketi, kurumsal yapıyı anlatamıyorsun. İlla patron görmek istiyor karşısında. Daha önce Aziz Bey girerdi, ondan sonra da Can. Can neden işe gelmiyor Emre?
Ben ne bileyim Deren. Sen abimi tanımıyor musun? Bir bakmışsın, biletini almış, çekmiş gitmiş.
Çok özür dilerim Emre. Lütfen aç telefonlarımı. Sensiz bir anlamı yok bu evinde, işinde. Bir kere konuşsak, bir şans daha versen.
Bir kadını etkilemek istiyorsanız onu minik ve zeki hediyelerle şaşırtın. Minik ve zeki hediyelerle şaşırtın.
Alo C C. Geldim ben. Çıksana kapıya. Getirdim dosyayı. Ben içeri girmek istemiyorum.
İçeri girme zaten Sanem. Yani başımıza neler geldi bir bilsen karantinaya falan alacaklar bizi. Şirketin yarısı zehirlendi.
Ne oluyor ya? Ne zehri, ne karantinası?
C C. C C.
Efendim?
Can Bey'i aradın mı?
Ee, aradım. Telefonu hep kapalı. Kapalıydı hep. Ulaşılamadı.
Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım peki? Ben ne yapacağım C C? Sen de hiçbir şey söylemiyorsun ama.
Ben ne bileyim Deren Hanım. Yani ben zincirin en alt halkasıyım. Ben bilemem ki. Siz bileceksiniz.
Ben de bilmiyorum. Deliriyorum galiba. Hem de öyle yavaş yavaş da değil. Şu anda delirmiş bile olabilirim. Her şey üst üste geliyor. Her şey üst üste geliyor.
Aklı gitti kadının. Delirdi. Şu an delirdi.
C C ne oluyor?
Sorma Sanem sorma. Bittik biz bittik. Dün ajanstakiler tavuk yemişler. Hepsi zehirlendi. Grafiker, müşteri temsilcisi, metin yazarları hepsi hastanede yoğun serum altında. Birazdan toplantı var. Toplantıya girecek insan yok ajansta.
Can Bey, Can Bey de mi zehirlendi?
Konumuzun ne alakası var şu an Can Bey'le ya? Üf, ben de mi zehirlendim acaba? Bu zehir bulaşıcı mı acaba? Havadan falan geçti mi? Çünkü midem bulanıyor, başım dönüyor, bir şey oluyor. Kusma... Aa, kustum mu? Ne oldu? Kustum gibi geldi ha? Yeşil miyim şu anda? Zehirlendim mi ben?
C C! C C sakin ol, bir derin nefes alıp ver. Ben birilerine yardım edeyim. Kime yardım edeyim?
Kime yardım edelim?
C C, kahvem nerede? Kahve içmeden benim kafam çalışmıyor. Sen bunu bilmiyor musun?
Deren Hanım çok gerginsiniz. Toplantıyı iptal mi etsek acaba?
Sunumu iptal edersek ne olur C C? Hı? Biteriz. Ajansın yıllık cirosu düşer. Ölmek gibi bir şey bu. İki yıldır söylüyorum size işte vejetaryen olun diye.
Anladım Deren Hanım. O zaman şöyle yapalım. Ee, doğruyu söyleyelim. Diyelim ki ajanstakiler tavuk yemiş, zehirlenmiş diyelim.
Hmm. Tavukçu müşterimize bütün ekip tavuktan zehirlendim diyelim C C.
Ee, şey deriz, e, başka marka yemişler, ondan zehirlenmişler deriz.
Tavukçu müşterimize bizim ekip sizin markayı beğenmediği için başka tavuktan zehirlendim diyelim C C.
Başka tavuktan. Tavuk başka mı zehirledi? Ee, ben kahvenizi getireyim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Hiç.
Tam tahmin ettiğim gibi işte tam sana yakışır bir durum. Aynen böyle devam et, burnunun dikine dikine. Hiç beni şaşırtma olur mu Sanem? Emre Bey'i ara. Bütün ekip zehirlendi de belki o gelir ofise.
İşiniz düşüyor ama.